Tabii ki projelerini çok iyi biliyorum. Çünkü e, bu projelerin e, her aşamasını, bunları planlarken, programlarken her aşamasında öylesine büyük bir emek verdi. Sonra bu projelerin hiçbirisini kendi başına değil, hep böyle çoğulcu anlayışla sürdürmeyi e, tercih etti. E, projelerin hepsinde o projeyle ilgili hangi akademik birim varsa ve o birimde hangi liyakat sahibi yetkin insan varsa onlarla birlikte çalışarak çok kısa bir sürede yerine getireceğini biliyorum. Çünkü e, Nadide Hoca e, bir şeyin yapılması konusunu eğer e, düşündüyse ve gündeme getirdiyse o iş ya yapılacaktır ya yapılacaktır. Ve e, bu e, projeler konusunda aslında o kadar çok ki çevreyle ilgili, akademik altyapıyla ilgili, özlük haklarıyla ilgili, öğrenci haklarıyla ilgili, ulaşımla ilgili, yani bilişimle ilgili e, o kadar çok e, proje var ki e, şimdi bu, bütün bu projeleri anlatmaya çalışsam, size kalkışsam, e, ben konuşmayı da seven bir kişiyim. Yarın bu saate kadar konuşmamız sürebilir.
Evet, sosyal medyadan takip ediyoruz. Bu konudaki paylaşımları oldukça insanları ümitlendiriyor. Özellikle işte kampüsteki hayvanlar ya da ne bileyim internet erişimi. Şu an laboratuvarlarda internet paylaşımı konusunda kablolarda çok sıkıntı yaşıyoruz. Hepimizin rahatça erişebileceği bir internet altyapısı oluşturulursa mutlu olacağız.
Projelerini yakından takip ediyorum çünkü aynı anda diğer rektör adaylarının e, da şeyleri geliyor. E, proje çalışmaları mail yoluyla bize iletiliyor. E, Nadide Hoca ilk işte Şubat'ta kendi çalışmalarıyla beraber web sayfasını açtığı zaman oradan takip etmeye başlamıştım. Ve ilk ilana çıktıktan sonra aynı anda diğer rektör adayından da e, benzer bir e, biz de bunu yapacağız aslında diye mailler gelmeye başlamıştı. Ee, Ege Üniversitesi için gerçekten planladığı bir sürü çalışma var ama bunların içerisinde ben en çok e, araştırma olanaklarının iyileştirilmesi, e, proje bütçelerinin ayarlanmasındaki en azından mali bütçenin daha adil bir şekilde e, dağıtılması, e, çalışma alanımızın, e, ofislerimizin biraz daha rahatlatılması, Ee, onun haricinde şu tek kart uygulaması var kampüs içerisinde her yerde kullanabileceğimiz. Ee, araştırma merkezlerinin akredite olması, kullanıma çok daha e, kolay ulaşılabilmesi gibi e, çalışmaları var ve bunlar en çok takdir ettiğim ve karşılığını almak istediğim çalışmalar açıkçası.
Projelerini biliyorum. Öğrenci merkezli projeleri var. Ee, gerek yemekhanelerde öğrencilere çıkartacağı yemeklerin kalitesi olarak, gerek okula olan ulaşım bakımından e, birçok projeye sahip. Okul artık e, ulaşım yapılamıyor bu dönemlerde. Ancak beş yüz yirmi beşte bir e, ulaşım yapılamıyor. Bu yüzden e, ulaşım bakımından da çok fazla destek alacağımızı düşünüyorum.
Kendim teorikçiyim. Bilgisayar üzerinde birçok simülasyon hesabı yapmaktayım. Ki hani bu konuda bizim hani üniversite olarak da fakülte olarak da övünebileceğimiz bir cluster sistemimiz var. Hani hiç kimseye muhtaç olmadan çok rahat hesaplarımızı yapabiliyoruz. Ee, arkamda gördüğünüz bilgisayar da bir, aslında server tarzında bir bilgisayar. Bu da projeden alınmış, B A P projesinden alınmış bir bilgisayar. Hani bu konuda Nadide Hoca hani bir şeyler yapılmak istendiği zaman kesinlikle geri durmuyor. Elinden geleni yapıyor. Ama dedim ya, övünebileceğimiz bir durum. Hani üniversitenin de övüneceği bir durum, e, fakültenin de övüneceği bir durum. Çünkü buna benzer bir olay İTÜ'de olduğu zaman biz ya nasıl yapıldı, nasıl edildi diye çok imrenmiştim. E, ama şimdi bunun kat kat fazlasını e, fakültemde görmek hani beni gururlandırıyor ve e, hesap şevkimizi de artırıyor. Hala da hani baksak şu an bilgisayarlar hani bize şu an çalışmakta. Her daim, her dakika hesaplarımız olmakta. Hani kimse, hiçbir üniversiteye ya da hiçbir kuruma muhtaç olmadan e, simülasyonla ilgili hesaplarımızı biz burada yapmaktayız.
Hocamızın zaten e, her zaman e, çok çalışkan bir insan olduğu için e, adaylık süresince hocamız çok güzel, tam üniversitenin çözümlerini bilen, e, çözüm odaklı projeler hazırladı. E, Kadro sorunu olsun, e, projelere destek olsun, e, kongre, özellikle yurt dışı kongrelere gitmek olsun, hocamızın gerçekten bu konularda çok güzel iyileştirici düşünceleri var.